Arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira bugün düne göre biraz daha güzel bir gün. Çünkü ufak da olsa yeşillendik. Belli başlı coinlerde güzel yükselişler de geldi. Ama arkadaşlar dün sizlere söylemiştim zaten. Bir saatlik bazda uyumsuzluk var. Pozitif bir uyumsuzluk. Yani çok ciddi bir kar marjı yok. Ama arkadaşlar ben burada çıkmayı düşünmüyorum. 12.000 dolara doğru bir hareket beklediğimden bahsetmiştim ve bu hareketi çıkış olarak değerlendirebileceğimi söylemiştim sizlere. Şimdi arkadaşlar bu hareket neredeyse gelmiş durumda. Bir miktar daha bekliyorum şu an için. Ve arkadaşlar bu hareketi bir miktar çıkış için kullanmayı planlıyorum. Dediğim gibi elimdeki malın hepsini çıkmayacağım. Bir miktarını çıkmayı düşünüyorum. Oradan sonra neyi bekleyeceğim? Oradan sonra arkadaşlar tekrardan 12.000 doların üstüne yerleşmesini bekleyeceğim Bitcoin'in ya da arkadaşlar 12.000 dolara yerleşmesek bile yatay yaparız. Burada buluta değdiğimiz yerler benim için alım yerleri olacak. Dediğim gibi elimdeki malın hepsini satmayacağım. Full anlamda nakite geçmiyorum arkadaşlar. Beni bildiğiniz gibi ben uzun vadeci bir insanım. Sadece böyle yer yer çok güçlü gördüğüm direnç noktalarında böyle elimdekilerin bir miktarını satıp alttan almayı planlıyorum. Bu da şu an onun gibi bir hareket. Şimdi burada arkadaşlar Bitcoin üzerinden gidecek olursak dünkü videomuzda hatırlarsanız şu bölgelerdeydik. Bir saat bazda ve burada pozitif bir uyumsuzluk olduğunu söylemiştim sizlere. Bildiğiniz gibi buluta doğru bir hareket bekliyoruz biz genelde. Şu an ilk hareket bakın arkadaşlar bulutun alt noktasında takıldı. İkinci hareketi şurada üst noktaya doğru bekliyorum. O noktada zaten 12.000 dolarlara tekabül ediyor. Orada elimdekilerin bir kısmını çıkacağım dediğim gibi ve oradan sonra arkadaşlar tekrardan bakarım. Eğer ki Bitcoin 12.000 doların üstüne yerleşiyorsa tekrardan alırım ama yerleşmiyorsa dediğim gibi günlük bazı takip etmeyi planlıyorum. Günlük bazda çünkü asıl uyumsuzluklar mevcut. Bakın bu noktalarda RSI kendisine özellikle şurada 70.000'e takıldı. Üstüne atamıyor. Bu noktalarda ben en azından bir buluta kadar bir geri çekilip buralardan yoluna devam etmesini beklerim arkadaşlar. O şekilde bir yol izlemeyi planlıyorum. Zaten günlükte sizlerle analiz paylaşıyorum. Bunları da sizlere zamanı geldiği zaman anlatacağım. Şimdi bu aralar NEO biraz popüler hale geldi. Başka kanallarda da herhalde NEO konuşulmaya başladı. Çünkü çok fazla yorumlar da geliyor. NEO alalım mı? NEO'yu ne yapalım vesaire vesaire gibisinden. Şimdi arkadaşlar bir kere hiçbir coin'i Bitcoin'den ayrı düşünemezsiniz. Yani Bitcoin bir düzeltme yaparken NEO da illaki bir düzeltmeye maruz kalacaktır. Şimdi NEO ile ilgili benim düşüncelerim zaten çok uzun zamandır geliyor. Yani bu kanalı eskiden beri takip eden arkadaşlar bilecekler. Ben 7 dolardan beri arkadaşlar NEO alıyorum. Yani ben ilk NEO aldığımda NEO Yani şu anki portföyüme diyeyim sizlere. NEO koyduğum zamanlarda bu coin'in fiyatı 7 liraydı arkadaşlar. 7-8 liralardan ben NEO topladım. Hala da tutmaya devam ediyorum. Çünkü o zamanlarda size aynı şeyi söylemiştim. Hala aynı şeyi söylüyorum. Bu coin'in arkadaşlar potansiyeli çok çok yüksek. Zaten şöyle haftalık bazlı grafiğine baksanız birçok şey söylüyor. Zamanında bu coin arkadaşlar 200 dolarları görmüş bir coin ve şu anda 10 dolarlar civarında fiyatlanıyordu. 7 dolarlar civarında fiyatlanıyordu. Ben buradan bas bas bağırdım sizlere. Hala geç kalmış durumda olmadığınızı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi zamanında bu coin arkadaşlar 200 dolarları görmüş ve şu anda 16 dolar bandında fiyatlanıyor. Ama ne olabilir şu anda? Şöyle bir beklentim var açıkçası. Dediğim gibi Bitcoin'den ayrı düşünmek coin'leri çok fazla doğru değil arkadaşlar. O yüzden Bitcoin geriye çekildiği zaman NEO da illa geriye çekilecektir. Ama Bitcoin %5, %10 çekiliyorsa NEO %2 çekilecek, %3 çekilecek. Tam tersi durumlarda da yükseliş gelirken de arkadaşlar Bitcoin %2 yükseliyorsa NEO'nun %5, %10 yükseldiğine şahit olacağız. Ya böyle coinlerde ben geç kalındığını düşünmüyorum açıkçası. Yani bu tür coinler arkadaşlar benim gözümde alacaksın, bekleyeceksin. Unutacaksın yani. Şu haftalık bazda grafiğine bakar mısın? Yani 200 dolarlardan şu anda 10 küsur dolarlarda fiyatlanıyor. Bu coin'i istediğin yerden al yani. Al, unut paranı. Buradan en fazla 2-3 ay sonra çok ciddi manada karlarla çıkacağını düşünüyorum. Ama illa ben alırken kazanacağım diyorsanız arkadaşlar bence kademeli alın. Neden diyeceksiniz? Şimdi sevgili dostlar, Bitcoin'de 11.800 dolar neyse Neo'da da 17 dolar benim gözümde aynı şeyi ifade ediyor. 17 dolar bandı şu anda güçlü bir direnç noktası olarak karşımızda. Bakın şu noktada çok uzun süre bir destek noktası olarak çalışıyor. Buralarda direnç olarak çalışmış, şu bölgede direnç olarak çalışmış ve şu anda karşımıza direnç olarak çıktığını görüyoruz. O yüzden sevgili dostlar 11.800 dolar bandı Bitcoin'de neyse 17 dolar bandı Neo'da odur. Bu nokta kırıldıktan sonra Neo'nun zaten önü çok çok açık. Yani sonrakinde arada bir direnç noktası görüyorum. Bakın şurada bir 33 dolar bandı var direnç noktası olarak. Oradan sonra arkadaşlar ara kademeli olarak bir 54 dolar direnç noktası. Onun ardından yani 90 dolarlara kadar adam akıllı bir direnç yok neredeyse. Yani Bitcoin şöyle söyleyeyim sizlere 16.000 20.000 dolar bandına giderken ben Neo'nun 90 dolarlara gideceğini düşünüyorum açıkçası. Siz artık karınızı hesap edin. Ama şu anda Neo'da dediğim gibi 17 dolar bandı benim gözümde bir direnç noktası. Ayrıyeten 4 saatlik bazda da arkadaşlar şu anda baktığımız zaman ufaktan uyumsuzluk oluşumu da var. Nereye kadar geri çekilebilir? Çok fazla geri çekileceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani en fazla 15 dolarlar, 14.80 dolar bandı Neo'da şu an için geri çekileceği noktalar olarak düşünüyorum. Oralardan da zaten iğne atacaktır o noktaları. Değer değmez arkadaşlar. Çok ciddi bir alıcıyla karşılaşacağını düşünüyorum. Ardından 17 dolar bandı da kırıldıktan sonra zaten bu coin'i bir daha bu fiyatlarda arkadaşlar asla göremeyeceksiniz. Neo'dan bahsettim, Bitcoin'den bahsettim. Şöyle bir Ethereum'a da bakacak olursak Ethereum'da arkadaşlar şu anki direnç noktamız 440 dolar bandı. Bunu çok önceden söylemiştim sizlere. 440 dolar bandından sonra gideceğimiz nokta kademeli olarak bakın şurada bir 560 dolar bandı var. Ardından arkadaşlar neredeyse yani 780-800 dolarlara kadar bir ya da arkadaşlar dediğim gibi günlük baza geçelim. Asıl sıkıntı zaten Bitcoin'e günlük baz. Buralarda yatay yapacağız. Yukarı aşağı yukarı aşağı yatay yapıp buralarda arkadaşlar ya buluta değdiği yerlerde, yaklaştığı yerlerde alacağız ya da geri çekilmelerde buluta değdiği yerlerde almayı planlıyorum. Dediğim gibi şu anda izleyeceğim strateji arkadaşlar bu şekilde. Yani şimdilik Bitcoin adına söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Bu kadar. Bir saatlik bazda dediğim gibi sizlerle birlikte dün size bahsettiğim uyumsuzluğun etkisiyle arkadaşlar ilk hareket geldi. Ve gelen hareket bulutun alt noktasında takıldı. Gayet normal bir yerde. İkinci harekette bulutun üst noktasında takılacaktır. 12.000 dolarlar. O nokta geldiği zaman dediğim gibi elimdekilerin bir kısmını en azından çıkmayı planlıyorum. Dediğim gibi bakarım orada 12.000 doların üstünde yerleşiyorsa tekrardan alırım arkadaşlar. Bu noktalarda kaybedeceğimiz, yani en azından benim gözümde kaybedeceğim böyle 100 dolar 200 dolarlık hareketler ben çok fazla takmıyorum. Dediğim gibi bir de şunu da unutmayın. Full anlamda nakite geçmek diye bir şey yok arkadaşlar. Ben bunun hatasını zamanında çok yaptım. O yüzden sizlere bunu her defasında söylüyorum. Kademeli girip kademeli çıkacağız arkadaşlar. Bunu şöyle açıklayayım sizlere. Hiçbir zaman yani hiçbir kağıtta böyle en dipten alıp en yüksekte satmak mümkün olmuyor arkadaşlar. Yani böyle bir ihtimal çok çok düşük. Çok aşırı şanslı olacaksınız. O da zaten acemi şansı olur. Birkaç defa denk gelir. Her zaman denk gelmez. Ama kademeli girip kademeli çıkma olayı sizin bir kağıdı en dipten alıp en tepede satma ihtimalinizi arttıran bir olay. O yüzden arkadaşlar bu olaya da bence böyle bakın. Daha mantıklı gelecektir sizlere. XTZ ile alakalı sorular geliyor. XTZ arkadaşlar bir sonraki yükselişte patlayacak bence.
Şu anda acayip derecede Link'le XTZ dalgalı şekilde hareket ediyorlar. Yani yukarı aşağı yukarı aşağı tek seferde böyle %10'luk %5'lik hareketlerle dalgalanıyor çok fazla. Ama arkadaşlar benim gözümde yani bunları alacaksın, bekleyeceksin. Şimdi bu coin patladığı zaman nereye gider arkadaşlar bilinmez. Yani çarpı 2 mi yapar, çarpı 5 mi yapar, çarpı 10 mu yapar bilemezsin. Şu anda alım için güzel yerler mi? Alım için arkadaşlar bakın şu noktalar 3.50'nin üstü, 3.50'ye yaklaştıkça buralar bir destek olarak çalışacaktır benim gözümde. Ve buranın üstünde kaldığı sürece sevgili dostlar dediğim gibi bu coin nereye gideceğini kestiremezsiniz, bilemezsiniz. Bence portföyde bir miktar bulunması gerekiyor. Bir miktar bulundurmayı ben şahsen öneriyorum arkadaşlar. Alın bekleyin, nereye gideceği belli olmaz. Her an her türlü hareket yapabilir yani. XTZ ile alakalı düşüncelerim bu şekilde. Linki hala soruyorsunuz yani ama dediğim gibi link arkadaşlar ben önermiyorum. Burada çok ciddi manada bir hareket gelmiş. Ve bu noktada almak bence çok mantıklı değil. Bakın burada şuradan bir salsalar bu linki arkadaşlar 8 dolara kadar yolu var yani. Bir sonraki destek noktası, adam akıllı destek noktası şu anda haftalık baza baktığımız zaman 8 dolara kadar yolu var yani. Mesela bakalım arada ne var? Günlük baza geçelim arkadaşlar. Arada destek noktası. Bakın 8 dolardan önce şurada bir 13 dolar bandı var destek olarak. Onun altında da bir miktar 10 dolar, ardından da 8 dolara kadar yolu var. Yani destek direnç noktalarındaki makas aralığı çok fazla. Yani bu coin arkadaşlar bir saldılar mı %30 %40 salabilirler. Yani o kadar şişmiş bir coin. O yüzden ben şahsen önermiyorum. Ama ille ben alacağım diyen arkadaşlar varsa portföylerinde bir miktar bulundurabilirler arkadaşlar. Kendi görüşleriniz. Sonuçta burada sizlerle paylaştığım olaylar da benim kendi kişisel görüşlerim. Sizler de kendi analizlerinizi yaparak değerlendirebilirsiniz yatırımlarınızı. Şu an için söyleyeceklerim bu şekilde, dediğim gibi daha çok zamanı Bitcoin'e ayırıyorum. Çünkü arkadaşlar Bitcoin'den ayrı şu anda altcoin'leri düşünmek çok fazla mantıklı değil. Yani yapacağı her hareket direkt olarak altcoin'leri ilgilendiriyor. O yüzden genelde Bitcoin üzerinden gidiyorum. Şu anda izleyeceğim yolda emin olun bu şekilde. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.